Bu Ankara Numune Hastanesi. Meyhane mi? Tımarhane mi dedim yoksa dedim.
Hastane mi?
Meyhane mi dedim? Tımarhane mi dedim yoksa dedim. Üç söyledim ona.
Ama masayı öyle oraya çek.
Bir dine dedim. Yapmış çıkardım, teybilen türkü söylüyordum. Ha, burası hastane mi, meyhane mi, tımarhane mi? Dedim ona. Bir bak gel dedim.
Mehmet sen de oradan ara oğlum.
Bunlar geliyor gerikiler.
Hacer ablam.
Bu hemşeri de var da. Bu aynen bir olduğum da var. Bu Altıs'ta da var. Altıs'ta
Bilal'ın selamı var.
Kimi?
Bilal'ı.
Aleykümselam.
<clears throat> Evine gel İbrahim abimi görünce demiş ki babam geldi demiş.
İyi. Ya neyse var.
İbrahim abi peşine Hasan'da gitti.
Bak onları ben hesabını...
Babam geldi demiş.
Ya görmedim adam hesabını yapamıyorum. Yani etme görürsen ben bu yaştan sonra.
Ben bir namaz kılayım çocuklar siz.
<laughs>
Sen kıl kıl Fatma'ya gel. Hacer ablam nerede?
Hacer ablam da acık şeye gitti.
Şimdi bak.
Semra'nın yanına gitti.
Ben bir şey alayım.
Bir şey soruyor çocuklar bana.
Ha, sor.
Acık gelmek üzere.
Sonra sorsan, sonra sabır saygı var.
Hacer'i sordular da Semra'nın yanına gitti aşağı acık.
Ya nereye gideceksin ben alayım. Severim.
Bunun lafını yarım bırakmadı.
Sen buraya gelse ya.
Biz dini sen ya sen konuş.
Ya hasta var bayramda şey mi ya bunlar kardeşim ben delirmişim.
Tamam tamam. Tamam.
Ya sen burada hasta var bayram günü.
Biz dini yok, dini yok. Biz doğru diyorum, biz seni dini yok, sen anlat.
Bunlar buraya gelse ya. Gitme.
Bir de şey diyeceğim, hani Erdoğan'ı sen çektin ya camide, orayı yarım kırıldı.
Bak sen şimdi dinle. Dokuz orada sen neyse gel gelelim şimdi Erdoğan işine.
He, seni tuttun çektin namazdan sonra.
Bak. <laughs> Erdoğan şimdi gelme buna. Salli ben başlıyorum. Tekrar da benim de devam ediyor.
Ya Allah, herhalde çıktı.
Şimdi Erdoğan onlar okudu ya, o okumuş.
Alo.
Yarım saat sonra bak yarım saat sonra akşam.
Tamam. Tamam oldu bak.
He. Şimdi he, o akşamdan şimdi dedim ki ona, Erdoğan'a ya şey bitti yani namaz kılındı. Hemen çok içeride hemen onun yakasına yapıştım. Erdoğan beni diyor belli olmaz.